Aslında baktığımız zaman ama evde kıyafet dolabı en çok kime aittir onu soralım.
O kadar iddialı bir gardırobum yok ama fena da değilimdir. Şimdi Gupse'nin desem hakkını yemiş olurum. Galiba aynı.
Gupse Hanım dokunuşları oluyor mu efendim size? Özellikle seçimlerinizde, kıyafet seçimlerinizde.
Yani hayır, esasında biz hayatımızın hiçbir alanında birbirimize müdahale olmayı çok sevmiyoruz ama tabii fikir alışverişi karı koca arasında olur. Bu kadar tabii ki ben de karımın beğeneceği bir şey, onun beğenisi sunmayı severim, sorarım.
Özellikle de sorarlar hanımlar, sizde efendim en çok Gupse Hanım'ın beğendiği renk
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sangu'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup